Yardım. Seçkinler sitesi C blok Büyükşehir Belediye karşısında enkaz altındayız. Kaşımız kanıyor. Arkadaşımızın birinden ses yok. Lütfen bunu duyan yardıma gelsin. Seçkinler sitesi C blok.
İnönü Caddesi'ndeyiz. Zannedersem Finansbank'ın olduğu bina yıkılmış komple. Cadde üzerinde birçok bina yıkılmış. Lütfen uyarıları dikkate alın. Binaların altında gezmeyin, binalara girmeye çalışmayın. Malatya'da durum çok kötü.
Gaziantep İslahiye ilçesi Atatürk Mahallesi. Çok sayıda yıkılmış apartman var. Enkaz altında çok fazla insan var. Acil yardım bekliyoruz.
Yolun durumu böyle. Bura Pazarcık. Depremin tam merkezi. Karşıda evler yıkık vaziyette.